Eskişehir'de tam benim gençliğime rast bir dönemde çıktı. 1974-75. E bayağı da damgasını vurdu. yanılmıyorsam web offset çıkan gazeteydi Eskişehir'de. Bunlar Eskişehir'in tarihine ışık tutan eski gazeteler. Eskişehir'in yerel basın tarihinin ilkleri. Mesela şu Latin harflerle nimet yazıyor. Gerisi Arap harflerle ama burada nimet yazıyor. Eskişehir'in ilk gazetesiymiş bu. 1908'de. İlk gazetesi demeyelim. ilk sürekli çıkan gazetesiymiş. Ee, 1908'de çıkmaya başlamış. Bu yanılmıyorsam ben eski Türkçe bilmediğim için. Bu 1912 tarihli. Bu da yine eski Türkçe. Ee, Eskişehir'de Sakarya isminde. Bir gazete burada. Gazete çok şu sıralar benim ilgimi çekiyor. Burada da sizin gördüğünüz gibi gazeteler var. Gazetelerin Osmanlı dönemi olanlar biraz zor çıkıyor. Cumhuriyet dönemleri daha fazla çıkıyor. Hatta 1950'den sonrası daha fazla çıkıyor. Herhalde o dönem biraz daha tiraj azdı. Çok da günümüze kadar ulaşamamış. Spor haberlerini özellikle seviyorum. Eskişehir Spor'un kurulmadığı dönemlerdeki e, Eskişehir'in yerel ile ilgili haberler var. Yine Eskişehir'in siyasetiyle ilgili haberler çok var. Bir de özellikle reklamları çok seviyorum, merak ediyorum. Diliyle alakalı sanki o zaman, sanki diyorum e, günümüzdeki basındaki arkadaşlar alınmasın, biraz daha kibar sanki o zamanki dil. 1950 sonrasında çok partili döneme ilk geçişte e, gazeteler neredeyse ikiye ayrılmış durumda benim gördüğüm. E, birbirlerine sert ifadelerle saldırıyorlar. Yani bir tarafta Demokrat Parti, bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi gazeteleri var diyeyim o zaman yani sanki gazeteler bile ayrılmış birbirlerine gerçekten sert ifadelerle laf sokuyorlar mı diyeyim yoksa laf atıyorlar mı diyeyim yani sertler ama en eskisi yanılmıyorsam 1912 bendeki gazeteler en eskisi 1912 1920 25'ler az 30'lar bana çok keyif veriyor dil çok güzel yeni Türkçe'ye geçtiğimiz için o Dil çok zarif geliyor benim, çok hoşuma gidiyor ama maalesef çok fazla yok. Ancak bazı kütüphanelerden ulaşabiliyorum, okuyabiliyorum sadece. Yani elimde koleksiyon olmasa da, elimdeki gazetelerin büyük bir kısmı 1950 ve sonrası. Yılmaz Hoca'nın şeyde bir kütüphanesi böyle ilginç, i̇lginç. var. Şimdi üniversitenin de şeyi var. Açık ne? Hak veriyor, fazlasını vermiyor. Bekliyorsun bir ay sonra da ben açığına buldum. Bir başkasına evet. daha buldum. Bir kırk tane de öyle indirdik ama şu sıraya